NCM Investment'tan herkese merhaba arkadaşlar. Her pazartesi olduğu gibi bu haftaki hissenin teknik bültenindeki hisselerin ve genel itibariyle yurt içinde gündemde bizi neler bekliyor, fiyatlamaları neler değiştirecek onlara bakacağız. Önce hızlıca geçtiğimiz hafta performansına bakalım. Geçen hafta bir önceki haftaya paralel bir bülten paylaşmıştık. Garanti, Vestel, Eczacı İlaç, Tüpraş, Telekom. Toplam performans burada 2.3'lük bir performans. Endeksin %1 kadar gerisinde kaldı. Endeks %3.3 yapmış. bist30 da aynı şekilde %3.2 yapmış. Dolar sıfır sınırlı pozitifken gram altın sınırlı negatif. Endeks yılbaşından bugüne de %73'e yakın bir yükselişle portföy daha doğrusu bülten endeks üzerine getiri sağlamaya devam ediyor. <clears throat> Genel itibariyle bu dördünde pozitif görünüm vardı. Tüpraş'ta biraz görünüm zayıflamıştı. Dolayısıyla burada aslında Garanti, Tüpraş ve Vestel tarafı bu hafta yok. Eczacı İlaç ve Telekom devam ediyor. Yeni olarak da Emlak Konut, Kozal ve Odaş geldi bu hafta bültene. Ancak Tüpraş biraz zayıf. Garantinin görünümü çok zayıf değildi. Ancak bankalarda Cuma akşamı gelen Fitch şeyiyle birlikte, Fitch'in raporuyla birlikte beklentilere paralel bir sonuç gerçekleştiği için o tarafın artık bankacılara tekrardan geçen haftaki gibi pozitif bir ayrışma yaratacağını düşünmüyoruz. Dolayısıyla bu hafta bankaya yer vermedik. Geçen hafta bankacılık endeksi yaklaşık %10'a yakın bir yükseliş yaşamıştı. Endeks %3 yükselirken pozitif ayrışan gruptu. Bu hafta öyle bir hareket olmasını açıkçası beklemiyoruz. Pek gündemde buna uygun değil gibi görünüyor. Sürpriz bir haber akışı veya yeni bir düzenleme gelmediği sürece diyelim. Bunun dışında burada bakın Teknosa şöyle bir şey bahsettim. Ağırlıklı olarak biliyorsunuz hisseleri Viop grubundan seçiyoruz. O tarafa yönelik de o tarafın müşterileri de faydalanabilmesi adına. Ancak spot tarafta da Teknosa bu hafta özelinde oldukça güçlü görünüyordu. Onu da buraya yazdım okuyanlar faydalansın diye. bist100 yorumunu tabi dediğim gibi derecelendirme kuruluşu Fitch'in hareketi vardı. Bunun CDS'lere hiçbir etkisi olmadı. Zaten CDS'ler 380 puanın altına gelmişti. Yeni haftaya da o şekilde başladık. Henüz o tarafta bir fiyatlama olmadı. Geçen hafta 379 kapatmıştı. Bu hafta da 379 baz puanda CDS 5 yıllık risk primimiz. Bu hafta sabah önemli birkaç veri geldi. Cari açık, sanayi üretimi, işsizlik. Perşembe gününe kadar önemli bir veri gündemi yok. Haftaya Merkez Bankası var. O zamana kadar endekste takip edilmesi gereken önemli yerler. Hemen göstereyim size şuradan. 8410'lu seviyeler arkadaşlar. Buranın <clears throat> geçilmesi gerekiyor. Geçilmediği sürece biraz aşağı yönlü baskı devam edebilir. Gördüğünüz gibi. Şu yukarısı 8410'lar Düz hesap 8400 de diyebilirsiniz siz. Bakın daha önce şuraya yakın, bu hafta iyice yakın. Yani 8400'ün üstü endeksin momentum alanı. Burada hızlıca bize yaklaşık 300 baz puan, 300 puanlık daha bir yer açabilir buraya geçerse 8400'ü. Ancak 1, 2 çok yakın hareketlerle temas etmeden geri çekilmeler var. Ortalamadan destek almaya çalışan bir bist 100 endeksi görüyoruz. <coughs> 8400 üstü momentum artar. 8400 geçilemezse aşağıda inen 8250'lere kadar, 8250, 8100 bu bölgelere kadar geri çekilme görülebilir. Momentum için risk iştahının yeniden artması, kaldıraç arttırmak için pozisyonları 8400 üstü önemli. Aşağısı da 8165. Bu seviyenin altında arkadaşlar aşağı yönlü baskı devam edebilir. Endeks momentumunu kaybeder diyelim. bist 100 içinde gündemi de paylaştık. Genel itibariyle bu hafta dediğim gibi içeride önemli bir gündem yok. Yurt dışında Amerika'da TÜFE açıklanacak çarşamba günü, cuma günü de Çin'de enflasyon, Çin'de sanayi üretimi verileri açıklanacak. Çarşamba günü gelecek Amerika'daki enflasyon verisi eğer yukarı yönlü bir sürpriz yaparsa piyasa gelecek haftaki FED toplantısında bile bir faiz artışı fiyatlamasına girebilir. Sürpriz bir şekilde bir anda bu da bütün risk iştahındaki zayıf seyrin devamını ve sertleşmesini sağlayabilir. Dolayısıyla o tarafta VİOP, FX tarafına biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Stop seviyelerine özellikle ve kaldıraçının da biraz daha düşük tutulması, risk iştahının biraz daha düşük kalması gereken bir dönem diyebilirim. İçeride de dediğim gibi bu hafta bu bültenleyiz. Umarım kazançlı olur. Herkese şimdiden bol kazançlar ve iyi haftalar diliyorum. Görüşmek üzere.